Teveccüh eden ikinci soru, Hz.Adem ile Havva'dan doğan çocukların birbiriyle izdivaç yapması meselesi. Burada şu hususu arz edeyim. Dünyada belli bir şebeke bu türlü istifamları imal etmektedir. Hususiyle adı çok çirkin ama müminlerin ibadethanesi camide, Resul-i Ekrem'in kürsüsünde o adı ağzıma almak istemiyorum. Komünistler bu işi imal etmektedirler. Dertleri, davaları da hususiyle mektep dönemindeki gençlerin kafasına şüphe atmaktır, istifam atmaktır. Diyorlar ki Hz. Adem'in çocukları birbiriyle evleniyordu. Esas bunun altındaki maksatlarını söylemiyorlar ama beraber de bazı yerlerde kaldığımız süre içinde niyetlerini, maksatlarını az çok öğrendik. Yani bu devirde de olsun bu iş. Kız kardeşlik mefhumu kalksın, analık mefhumu kalksın, yakınlık mefhumu kalksın, hala teyze vesaire olmasın. Bu pek çokları arasında bugün caridir. Öyle hadiselere şahit oldum ki ben şahsen adam el ayağı titreyerek yanıma geldi, adını söyleyerek falan benim kızımdır dedi, filan da işte oğlumdur dedi. Aralarındaki bir münasebetten şu hadise oldu, oğlum intihar etti sonra kız başkasıyla evlenince. Ve bunlar bazı şeylerde, semtlerde, bazı muhitlerde çok fazlasıyla cereyan etmektedir. Binaenaleyh bu istifamın arkasında esasen bu menhus fikir yatmaktadır. Bunlar bunu derken din açısından müminin dini anlayışını istismar ediyorlar. Bir kere siz müminin dinine inanmıyorsunuz ki, kitaba inanmıyorsunuz ki, Adem'e, Hazreti Havva'ya inanmıyorsunuz ki o meselelerle niye diyalektik yapıyorsunuz? İnanmıyorsunuz bunlara. Siz insanlığın menşeinde kıllığı mıllığı bir bilmem ne düşünüyorsunuz. Meseleyi tekamüle bağlıyorsunuz. Diyorsunuz ki insanlar camide adını zikretmek caiz değil, şu dört ayaklı mahluktan meydana gelmiştir diyorsunuz tekamül ede ede. Binaenaleyh Müslümanın dini hissiyatını rencide edecek şeylerle hiç Müslümanı istismar etmeye çalışmayın. Evvela bunu diyelim. Bizim dinimize neye karışıyorsunuz? Arzu ediyorsanız siz kendi aranızda yapın. Müslümanlara gelince onlar dinin prensiplerine saygılıdırlar. Siz yaparken kimse önünüze geçmez. Mer'i kanunlar vardır sadece. Onlara mütenakız düşmedikten sonra bağışlarsanız arz edeyim, istediğiniz haltı karıştırabilirsiniz diyebiliriz onlara. Saniyen, İslam'ın bazı geçici kanunları vardır. Devletlerin de geçici kanun maddeleri vardır.
Bu geçici kanun maddeleri bir dönem için geçerlidir, sonra kaldırıverir. Sabit prensipler gibi değildir. Mesela Hz. Adem'de sabit prensipler vardır, hiç değişmemiştir bunlar. Nedir sabit prensipler? Allah'a inanacaksın, değişmez bu prensip. Allah vardır. Ahirete inanacaksın, hesap vardır. Sabit prensipler. Peygamberlik mefhumu vardır. Kitap mefhumu vardır. Adalet, ibadet mefhumu vardır. Bunlar değişmeyen prensiplerdir. Teferruata ait meselelerde, çeşitli dönemlerde bir kısım zaruretlerle geçici kanun maddeleri vaz edilir. Devletlerde de öyle olur. Az kanundan, hukuktan anlayan bilir bunu. Bir cemiyet kurarsın, bir dönem için geçici bir madde korsun. Mesela dersin ki bir dernek kurduk, bir vakıf kurduk. Muvakkaten bunun genel merkezi geçici bir maddeyle falan yerdir, Ankara'dır. Daha sonra olur İzmir, daha sonra olur İstanbul. Bu bugün de mer'i şeylerdendir. Gözetilen şeylerdendir. Onun için Hz. Adem'le Havva'nın çocuklarının birbiriyle evlenmesine dair Kur'an-ı Kerim'de bir şey yok. Eski kitaplardan intikal eden şey var. Bir de bizim dirayetimiz var, aklımız var. Diyoruz ki, bütün çocuklar Hz. Adem'le Havva'dan olduğuna göre nasıl oldu bu kardeşler sonra birbiriyle evlendiler? Diyoruz yani, dirayet böyle olmasını iktiza ediyor. İşte bunun için Allah Celle Celaluhu muvakkat bir zaman için bu meseleyi tecviz buyurmuştur. Şimdi bir o dönemde tecviz edilmesini, bir de bu dönemde tecviz edilmemesindeki hikmetleri ben size arz edeyim, aklıma gelebildiği kadarıyla. Bütün insanlığın anne ve babası Hazreti Adem ve Havva olduğu için, isterse 30 sene sonra olsun, Adem ve Havva'dan doğan çocuklar kardeşti tabii. Bir neslin bir tek anne ve babadan üremesi için, çoğalması için tabii bu evlatlar arasında da izdivacın yapılması zaruriydi. Bu dönemde bu zaruret olacaktı ama bunun altında ilahi hikmetler vardı. Bir kökten çıkan ağacın dalları gibi köke yakın olanlar köke yakındı, birbirine yakındı çok. Daha yukarıda sağa sola doğru ser çekince bu dallar birbirinden uzaklaşmalar oldu. Daha sonraki izdivaçlar, tohumlanmalar, telkihler birbirine yakın olanlarla oldu. Fakat kökte bunlar, bu dallar birbiriyle yapıyordu bu iş. Muvakkaten Allah Celle Celaluhu tecviz etmişti. O gün için böyle bir meselenin tecvizinde daha sonra bugün için görülen mahsur yoktu. Neden yoktu? Hazreti Adem işlediği bir zellenin, bir günahın ağırlığını hala vicdanında hissediyordu derinlemesine. Nübüvvet bütün ihtişamıyla hüküm fermaydı. Hazreti Adem'in çatısı altında neşet edenler Hazreti Adem'in evlatlarıydı. Babalarının bir peygamber ve elinde suhuf olduğuna inanıyorlardı.
Hala dudaklarında yedikleri darbeden mütevellit acı bir tebessüm vardı. Cennetten aşağıya inin darbesiyle aşağıya itilmişlerdi ve bunun burkuntusunu içlerinde yaşıyorlardı. Hz. Adem'in mürakabesi ve gözetlemesi altında daha sonra arz edeceğim mahsurların meydana gelmesine imkan yoktu. Yani o çocuklar Hz. Adem'in evlenin, izdivaç edin diyeceği ana kadar adeta birbirlerine haram nazarıyla bakıyorlardı. Fakat bir noktaya, bir döneme geldikten sonra bir iki batın sadece geçici olarak Hz. Adem'in çocukları arasında izdivaç oldu. Sonra amca çocukları, hala çocukları, dayı çocukları birbirleriyle izdivaç yapmaya başladılar ki bugünkü meşruiyeti içinde cereyan etti. Tek defa böyle bir hadise veya iki defa böyle bir hadise olmuş da geçici bir maddeyle tecviz edilmişti. Ama vasat müsaitti. Daha evvel bu işin suistimal edilmesine imkan yoktu. Bunu ikinci şeyde daha iyi anlayacaksınız. Ne demek suistimal edilmesi? Bu devre gelince, 20. asırda bu mesele çeşitli yönlerle mahsurludur. Birincisi, evvelki kısma ışık tutacak bir hususu arz edeyim. Siz bu devirde düşünün. Peygamberlik mefhumu yoktur. Cennet anlayışı çok kuvvetli değildir gönüllerde. Kitaba saygı, dine saygı pek hükümferma değildir. İnsanlar çok defa hata edebilirler bu mevzuda. Vakti gelmeden bir hata irtikap edebilirler. Kaldı ki çokları evleri, hücreleri, barınakları ayrı ayrı olduğu halde çok suistimallere şahit oluyoruz. Çok suistimallere. Bakın şimdi, bir erkek delikanlı, kendiyle beraber bir çatının altında neş'et eden kız şayet, ileride aralarında bir izdivaç yapması bahis mevzu olsa, bunlar bu fikirle neş'et etseler, 7-8 yaşına girdiklerinde erkeklik, kadınlık hissi ağırlığıyla bunların vicdanlarında kendini hissettirdiği dönemde mütemadiyen bunları takip edip arkalarına bekçi gibi dikilmek lazım. Yoksa daha 7 yaşında evinizde, kendi çocuklarınızda efendim hamileler görürsünüz, hamiller görürsünüz. Önünü alamazsınız bunun evde. Eğer böyle bir mahremiyet perdesi, sütresi aralarına koymazsanız önünü alamazsınız. Binaenaleyh çok erken bir vakitte, hususiyle mesela bu asır gibi olsa, 5 yaşındaki çocuklar cinsiyete ait bütün kanunları bilseler, hemen daha 5-6 yaşındayken evin içinde sizin arzu etmediğiniz şeyler olacaktır. Önüne geçemeyeceksiniz. Hususiyle nüfus planlamasının vesairenin bahis mevzu olduğu bir dönemde, bir devirde yaşıyoruz. Bunun nasıl hatarlı bir mesele olduğunu herhalde idrak edersiniz. Bir. İkincisi, İslam'ın bir prensibi vardır. Hiç değişmeyen bir prensibi.
Çeşitli sistemlerde malın çeşitli yollarla taksim edilmesi, bir elde teraküm etmemesi esasları vardır. Kur'an-ı Kerim'de mal zenginlerin arasında tedavül etmesin, zenginin hazinesinden zenginin hazinesine gitmesin, belli şahısların elinde toplanmasın, içtimai hayatta denge bozulur diyor. Bunun üzerinde hassasiyetle duruyor Kur'an-ı Kerim. Bir zengin para biriktirecek, elinde duracak ve bu para dışarıya çeşitli yollarla gitmeyecek. Bunun içtimai hayatta doğuracağı büyük hatarlar, tehlikeler vardır. Şimdi bu prensiptir. Hiçbir içtimai sistem bu prensibe karşı çıkamaz. Çeşitli içtimai sistemlerde mal taksimi değişik şekilde yapılmaktadır. İslam'da miras yoluyla yapılmaktadır. Vasiyetle yapılmaktadır. Vakıfla yapılmaktadır. Ve bunların %80'ini miras teşkil etmektedir. Pek çok kimseler vakıf yapmakta, vasiyet yapmakta, hibe etmekte, bağışlamakta ise de fakat %99,9 insanlar daha ziyade servetlerini kendi evlatları, kızları ve oğulları vasıtasıyla başkalarına intikal ettirirler. Ve böylece servet bir yerde teraküm etmez. Bakarsınız büyük bir mağaza, sonra bakarsınız damat ve kayınbiraderler arasında taksim edilir. Ve böylece mal terakümü olmaz, böylece korkunç bir fakir yığınağı olmaz haliyle. Binaenaleyh, şimdi bir insan kendi evinde kızıyla oğlunu evlendire dursa mütemadiyen, kendisi de bunun zengin olduğunu düşünün, kendinde kaynayacak, kendine taşacak ve bu servet hiçbir zaman dışa gitmeyecektir. Servet dağılımı meselesi olmayacak, Kur'an-ı Kerim'in men ettiği, servet bir yerde yığılmasın, stoklar olmasın, servet terakümü olmasın prensibi çiğnenmiş olacak. Hatta bütün sistemlerde, bütün hukuk sistemlerinde tenkit edilen bu mesele böylece suistimal edilmiş olacak. Bir de bu hususu düşünelim. Ondan anlaşılıyor ki kızın dışarıya gitmesi bu dönemde rahmettir. Fakat o dönemde esas değil, muvakkaten geçici bir kanunla tecviz edilmiştir. O dönemde, bu dönemde bahsettiğim birinci mahsur olmadığı gibi mal terakümü meselesi de geçici bir maddeyle bahis mevzu olamaz. Bir üçüncü hususa dikkatinizi rica edeceğim. O dönemde zaten pek az insan vardı, 30 tane 40 tane insan. Babaları da başlarındaydı. İçtimai bir rabıtanın teessüsünün düşünülmesi bahis mevzu değildi. Ama şimdiki bu döneme gelince içtimai rabıta çok mühimdir. Ailelerin birbirine bağlanması, bir cemaat teşkil etmesi, içtimai salaha sahip bir cemaat teşkil etmesi bu, aralarında kızdan oğula kadar bir kısım şeylerle teatide bulunmadan alın da mal teatisine kadar bir kısım şeyleri vermelerine bağlıdır. Mesela Sen bir beldede bir tek adamsın. Senin iki tane kızın olsa, iki tane de oğlun olsa, bu iki oğluna ayrı ayrı oymaklardan birer tane kız alsan, iki tane oymağın içine girmiş olursun. İki oymağın seyri içinde devreye girmiş olursun. Kendi kızını da ayrı iki tane oymağa verdiğin zaman, sen artık yalnız bir insan değilsin. Pek çok aileler içinde çeşitli münasebetlerle adeta bir cemiyetin bir rüknü, bir uzvu haline gelmişsin demektir. Binaenaleyh bu devirde kızın dışarıya verilmesi, bir ferdin bağlı bulunduğu içtimai yapıyı kuvvetlendirici, rabıtayı kuvvetlendirici mahiyettedir. O devirde ise 100 tane, 200 tane insanın babaları da başlarında dururken böyle bir rabıtanın mevcudiyetine lüzum hissetmedikleri için böyle şey olmuyordu. Bir iki batına mahsus olmak üzere aralarında bir evlilik cereyan ediyordu. Bilmem maksadımı arz edebildim mi?